Ali Kerim Öner'le birlikte canlı yayınımıza başlıyoruz. Old Trafford'da gerçekten görülesi, yaşanası bir atmosfer var. Herkese bu büyülü atmosferden, büyülü ortamdan merhabalar.
Herkese merhabalar.
Ve işte Şampiyonlar Ligi marşı başlıyor değerli yorumcu Andrea Bocelli eşliğinde. Tüm statta harika görüntüler var. Bu heyecanı hissetmemek imkansız.
Türkçespiker.com iki takıma da başarılar diler.
Ve evet, takımların kadro düzenleri ve saha dizilişleri geliyor ekrana. Hakem saatini kontrol etti ve mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar. Ara pası. Bir voley. Kaleye ve gol!
Müthiş gerçekten.
Müthiş yetenekli bir oyuncu gerçekten de. Jeneriklik bir voley izledik.
Mücadelenin ilk golü için çok beklememiz gerekmedi. Erken gelen gol ve skor 1-0. Ayağa kısa paslarla atak hazırlığındalar. Ve Marcelo. Marcelo. Bale. Modric. Şut pozisyonu. Belhanda. Karşı atak şansı. Şimdi Feghouli. 15 dakikayı geride bıraktık. Feghouli. Kaybetti topu. Pas istemişti, şimdi aldı. Tam ayağa enfes pas. Gol pozisyonu. Kalabalık geldiler ancak bu fırsat kaçtı. Savunma dengesiz yakalanmıştı. Belhanda. Şimdi Kroos. Topla ilerliyor. Nagatomo. Uzak mesafeden kaleye. Enfes bir kurtarış kaleciden. Orta. Atak savunmayı geçemedi. Uzaklaştırıldı top. Orta ceza sahasına. Fakat ortayı savunma karşılıyor. Şimdi Benzema. Şimdi Kroos. Ve Sergio Ramos. Etrafına bakıyor. Enfes bir pas kanada boş alana doğru. Pası Modric'e. Çok kritik bir dokunuş kaleciden. Çok kritik. Benzema. O yerde kaldığı karar faul. Kart da gelebilir. Bu müdahale sarı kart olarak döndü kendisine.
Aradan bir pas düşüncesi. Benzema. Top çizgiyi geçiyor, taç. İlk yarıyı bitiren düdük geldi. Evet, 1-0 bitti ilk yarı. İkinci yarı bambaşka bir futbol olacak gibi sahada, bekleyip göreceğiz.
Türkçespiker.com iki takıma da başarılar diler.
Marcelo. Çizgi dışında top, taç. Kanatta süratle ilerliyor. Top dışarıda, korner. Bir orta. Bale. Modric. Uzaklaştırıldı. Nagatomo. Pası aldı. Topa hamle yaptı ancak rakibi bir müdahale oldu ve serbest vuruş kullanılacak. Ortası ceza sahasına. Şimdi Kroos. Şimdi Modric. Offside yok. Tehlikeli geldiler. Faul.
Belhanda bir asisti var mücadelede. İleri oynadı. Destek bekledi. Şimdi Feghouli. Mücadelede 75 dakikayı geride bıraktık. Mariano. Belhanda. Modric. Serbest vuruş. Sarı gördüğü pozisyon sonrasında bir kırmızı kart da olabilirdi aslında bence.
Hakem kırmızı göstermeye çekindi diye düşünüyorum.
Belhanda. Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
Modric. Bale. Modric. Nagatomo. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma.
O bölgede daha dikkatli olmaları lazım.
Kroos. Ve Sergio Ramos. Tüm takım son bir atak için yükleniyor. Gol şansı doğabilir. 90 dakikanın son düdüğü geldi ve maç sona erdi.